Ama bir de gol sevinci yapıyorsan gerçekten o gol sevincini senin gö- Doğru. Mükemmel bir orta. Ronaldo vuramadı. Son sen yapıştır bari. Lan oğlum. <laughs> Ver şöyle. Vurursun. Vurursun. Yes. Girmez, yok girmez. İmkansız biraz. Tamamlansın abi ya. Free kick de geldim hocam. Kornerden deneyeyim mi? Hiç denemiyorum ya. O yüzde otuz ikinin amına. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Savi. Uzun zamandır yoktum biliyorum ama lütfen sebebini sormayın, ben de bilmiyorum.
Bak sen paşama ya.
Neyse, yoktuk biliyorsunuz, video çekmiyordum yedi gün veya on günde olmuş olabilir, tam emin değilim. Anket yapmışım, özlemişsiniz beni, <laughs> sağ olun arkadaşlar. Ve döneceğim artık böyle e, klasik, böyle nasıl diyeyim, zamanında video atmaya çalışacağım artık, bir oturtturacağız yerine. Umarım, amin arkadaşlar. Umarım her şey yoluna girer diyoruz. O zaman bir maçımıza geçelim. Bu sefer düz bir maç olacak maalesef. E, oyunun sesi gelmeyebilir. Bir de sesim de belki kısık gelebilir. Arada öksürebilirim falan fistan. Neyse, bunları karıştırmayalım, o zaman maça geçelim. Beyler bu arada dördüncü klasmandayım da bak, beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atanların götünü. Rakibimiz geldi hocam. Bakalım rakibimiz kim? Bu arada sesim biraz şey gelebilir, adı neydi? E, iğrenç gelebilir. Normal sesim gibi gelmeyebilir. Biraz şey, boğazım ağrıyor da o yüzden beyler bilginiz olsun. Rakibimiz geldi de bizim bir kondisyonlarımız güzel. Bak Ronaldinho'yu çekeriz oraya. Sonra kimi çeksek? Haaland var. Ben Ronaldo ile oynayacağım. Ronaldo ile biraz oynadıktan sonra şey yapacağız. Coşacağız birazdan. Adı neydi onun? Haaland'ı alıp, Haaland'ın kondisyonu iyiymiş bakın. Yeşil en azından. Bak çok da güzel bir forma. Şu formayı isteyenler varsa istemeyin, bana ne.
Senin ta ananı.
Tamam, şaka şaka. İstediğinizi isteyin. Yoruma yazarım yani isteyen olursa da. Beyler facecam'le video çekeceğim çekeceğim diyorum da özgüven yok ya. Çekemiyorum valla.
Başka bir dünya.
Biliyorsunuz mu? Çekecektim ama şey oluyor, adı neydi onun? Şimdi diyorum da geçerler falan, ne gerek var tipini falan yazarlar olursa. Neyse yap, zaten yaparlar amına. Şimdi Puyol. Allah, Delight'cim geçit verme oğlum. Hayır. Vuramazsın oradan, gol olmaz. Evet, düşünmüştüm. Courtois güzel bir kaleci biliyorsunuz. Tam bana çekmiş.
Tam benlik.
Şöyle verdik. Kötü bir paslaşma orada zaten geçmezdi. Lan oğlum bu nasıl bir oyunculuk lan? Hepimiz kör gibi oynuyoruz. Şükür Figo'ya geldi. Figo uzaklaştır oğlum. Ver şöyle Ronaldo'ya, önü bomboş. Ronaldo vurursa gol olur. Hayır ya, kaleci açtı ama gol. Ee, nasıl lan?
Oğlum sakin ol lan.
Paslarımız çok başarısız. Çok bok gibi pas atıyoruz ya.
Geçer mi? Geçer mi? Bir de gol. Gol! Aa, gol olmadı be. Neyse tamam. Hadi atarsın. Aa, atamadı. Beyler bir şey diyeceğim. Boğazım gerçekten çok ağrıyor ve sesim çok iğrenç çıkıyor. Ne tepki vereceğimi de bilmiyorum. Unuttum video çekmeyi gerçekten. Ronaldinho. Rovaşta çeker mi buradan biri? Ay, Neymar'a bak sen. Vuruyordu. Direkten döndü. Kaleci mi çıkardı? Tam direkt mi oldu acaba orada? Ya kalecinin eli çarptıysa yani yok, çarpmamış. Aslanım benim. Kaleciyle bir çalım gelir mi? Al gelsin. Şimdi hocam Hakimi. Aa nasıl lan? Oğlum pas atmadı ya. Gecikme vardı, yoksa atardı. Hayır hayır hayır. Gol yemeyelim. Benzema'dan gol... Ee, pardon.
Pardonunu koy.
Özür dilerim. Takım arkadaşlarım. Ama bir de gol sevinci yapıyorsan gerçekten o gol sevincini seni sokarım. Gol sevinci yapması sorun değil. Sadece biraz gıcık olduğum bir şey. Ama neyse artık yapacak bir şey yok. Sonuçta koymuşlar yap diye. Ama yani neden yapıyorsun ya? Vallahi gıcık oluyorum. Keşke yapmasa ama. Oğlum ne yapıyorsun?
Sana ne?
Sakat mısınız am? Figo'cum güzel orta açarsın. Ronaldo'ya doğru. Mükemmel bir orta. Ronaldo vuramadı. Son sen yapıştır bari. Lan oğlum. <laughs> Ya yapacak bir şey yok artık. Bitiricilikleri biraz düşük. Keşke orada plase falan vursaydım ya. Biraz şey yaptık. Yanlış yaptık orada. Kornerden gol atar mıyım? Deneyeceğim. Sol ayaklı yok mu lan burada? Hernandez var. Kaleciyle deneyeceğim. Kaleci. Atar mı lan kaleci acaba? Bilmiyorum. Hiç kaleciyle olmaz. Hayır, gol değil. Bu falso vermiyor ki. Asist yaptığını düşünün bir de. Direkt şut çekecek. Direkt şut çekecek. İzin vermedik. Ver şöyle ortayı. Aa, veremedi. Aa. Veremedi lan. Kalecim gitti değil mi kalesine? Alanda gitmemiş. Puyol adamsın. Puyol çok kritik müdahale Puyol. Puyol yerim seni ya. Çok kritik bir müdahale yaptı. Ee, o kadar değil ama birazcık kritikti açıkçası. Şöyle plase ve gol. Evet. Gol atmak normalde çok basit ama ben çok şey yapıyorum biliyorsunuz. Bokunu çıkartıyorum şov oynayacağım diye. Orta sahadan denemedir, çaprazdan denemedir falan ama çoğunu da atıyoruz şimdi, hakkımızı yemeyelim. Hayır. Çok fena bir asist. Gol olursa alırım. Hayır, güzel. Kalecim mükemmelsin ya. Üstüne vurdu ama. Sen Karim'e benzeme.
Okey.
Anladınız değil mi? <laughs> Rovaşeta'ya bak.
Ver şöyle Ronaldo'ya. Ronaldo'dan da bir çalım. Ronaldo füzeyi yapıştır oğlum. Ronaldo. Aga be. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Sesim ördek gibi çıkıyor.
Saçım dolan.
Bunu fark ediyorum ama yapacak bir şey yok artık. Boğazım çok ağrıyor. Arkadaşlar bakın şunu söylemek istiyorum. Ee, TikTok'ta yayınlara başlıyorum biliyorsunuz. E, gelirseniz de çok sevinirim. Ve Haaland şöyle bir golü yapıştırırsa Allah! Ya nasıl? Ya ben arkadaşlar sesim çok kötü çıkıyor. Bunu yeni fark ediyorum ya. <coughs> Bu ne oğlum? Sesim aşırı kötü çıkıyor ya. Neyse utanmıyorum sizden, bir şey olmaz. Utanma yok, yok, utanma yok. Lan nereye attım? Ya elim çarptı bu arada. Vinicius'e şöyle fake. Allah olmadı. Güzel makaleli adamsın. Sen de şöyle Vinicius'e veremedin ama keşke arkanı dönükken vermeseydim. Arkadaşlar pas geçmiyor maalesef biraz. Ver şöyle. Vurursun. Vurursun. Yes. Arkadaşlar. Ama ben gol sevinci yapmadım. Çünkü ben adamım. O adam değil. O top. O, o bir gay. Ama ben değilim. Yatarak da bir gol attı Haaland'cım benim. Uzanarak yani. Bebeğim benim Haaland. Beni bir kere razıyım. Vinicius geldi. Rovaşa da yok mu? Aa vur bakalım. Lan boş kaleye kaçırdın eşeğin oğlu. Hadi Hernandez. <coughs> Arkadaşlar bakın Haaland yani boş kale kaçırdı. Sinirlendim. Ama bir şey olmaz. Arnold geliyor. Orta açacak. Yapacak başka şansı yok. Başka şansı vardı. Hadi Depar'la gol atmaya çalışacağım. Full Vinicius'le oynayacağım. Ya Vinicius niye öyle bir çalım yaptın bebeğim ya? Aa faul yaptılar. Gol atabilir miyiz arkadaşlar? Öyle yaprak deneyeceğim. Yani eğer buradan bir dakika <laughs> çizmeli var mı? Varmış da nasıl yapacağız? Ya ölü yaprak denemek istiyorum. Yani girer girmez fark etmez. Ya buradan girmez ki arkadaşlar. yetmiş altı falan vuruyor. Girmez, yok girmez. İmkansız biraz. Oğlum ölü yaprak gitmedi sanki ama. Keşke normal vursaydım ya. Of.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum lütfen. Lütfen oğlum. Hadi. Hadi. Yes be arkadaşlar. Çok da güzel bir gol attık bence. Yani idare idare eder ama güzeldi. Gol sevincini neden yaptım? Çünkü o bana o kadar gol sevinci yaptı. Ben yapmamıştım. Başlık golümüz olur. Yani yüksek ihtimal. Hadi. Oğlum ne kadar güzel bir oyuncusun lan sen. Hey, Makalele'ye faul nasıl yaparsın sen? Ecdadını s- Oğlum Makalele'ye faul yapmak götü yemez kimsenin lan. Adamın boyuna bak, kasına bak. <clears throat> Neyse bir free kick de yapıştıralım da. Tamamlansın abi ya. Free kick de geldim hocam. Hadi ya, ananı avradını nasıl ya? Hayır ya arkadaşlar ya. Ananı s- ya of of of. Ya arkadaşlar. Lan ne de güzel çizmiştik var ya direkt. Şansımız yokmuş, ne yapalım? Oy bu ne kadar güzel çalım yapıyor lan. Ben eskiden bu kadar iyi çalım yap yapıyordum lan ben. Ben proyum arkadaşlar. Figo'cum yarım kalan işini tamamladı. Figo'm benim. Ve rakibi dört bir yendik. Yani daha üç dakikamız var ama dört bir yendik. Eline verdik. O Benzema'yı da sokacağım diye. Dedim mi dedim ama. Bak dedim mi dedim. İkinci maçı iki gün sonra çekiyorum ve sabahın daha saat dokuzu, yani benim için çok erken. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir mallık yaptım. İki gün sonra ikinci maçı çekmek maalesef hoş değil. Ama yapacak bir şey yok. Oyunculukta biraz geliştiğimi düşünüyorum beyler. Biraz daha göz zevki vereceğim size. Yani full golü oynuyorum. Ee, orta kafacı oldum. Ben de G oldum evet.
İdam! İdam!
Beyler şimdi bir kadroyu size göstereyim bak. Burada ne var lan? Ya bunun sözleşmesi dolmuş. Şimdi basalım sözleşmeyi. Şimdi kadro şöyle, tamam mı? Şöyle görüyorsunuz. Beckham'la değiştiriyorum ikinci yarıda falan fistan derken çok güzel bir şekilde ilerlemeye başladık. Evet, kabul ediyorum. Toplulukta birazcık ilerledim. Neyse, önemli değil. O zaman maça geçelim hocam. Rakibimiz geldi hocam. Bakalım kimmiş rakibimiz. Umarım Türktür. Ve Brezilya.
Sen şimdi neredeyim çılgın geceler.
Brezilya ne alaka mı? Pardon arkadaşlar, biraz sabah sabah gerçekten kafam şu an ne dediğimi bilmiyorum. Kafam çok karışık. Bu yolu alacağım. Ve kimi alsam şimdilik böyle kalsın. Ama ben Iniesta'yı oynatmayı çok seviyorum. Neyse şimdilik kalsın diyelim. Rakibin kadrosu nasıl? Şu Arnold'dan var ya, çok korkuyorum ha, tehlikeli. Hadi oynayalım da görelim bakalım kim alacak.
Ya hadi ya.
Hadi ya.
Hadi ya, bassana amın. Evet, şimdi hemen her zamanki santra taktiğim benim. Her zaman tutuyor. Her zaman tutuyor ve bu sefer de tuttu. Aa, gol olmadı bu sefer. Ben biraz kaçırdım. Kaçırdık maalesef. Lan bir dakika, Osimhen'de dış plase var mıydı? Ben oradan belki dış plase falan yapabilirdim. Şöyle bir kafa. Ah. Iniesta. Ay olmadı. Ben niye oyuncuların adını söylüyorum ki şut çekerken? Neyse Oblak tut. Lan Oblak sen değiştirdin mi ya? Oblak da değiştirmiş ya. Çakal oğlu çakal. Ulan ben de Donnarumma bekliyorum. Oblak daha iyi değil lan Donnarumma'dan değil mi galiba? O Donnarumma daha güzel bence. Şey, kondisyon olmam olmadığı için değiştirmiş olabilir.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ver şöyle Ronaldinho'ya. Verdi hocam. Yerden oynayacağım. Aha, mükemmelsiniz lan. Çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz. Beyler, goller çok hızlı geliyor ama biraz pasif goller atacağım maalesef. Çünkü yani amacım kazanmak. Ee, WhatsApp gruplarında böyle klanlar olur ya, onlarla onlarda takıla takıla birazcık geliştim diyebiliriz daha iki gün daha ama ya yine de benden çok iyi oynayanlar var orada. E, geliyor da eskisiz ya baba. Burada oynayarak yani övmeyeyim ama yani adam kötü oynuyor arkadaşlar. Çıksam mı maçtan acaba? Şöyle ve verdim ve ah. Tamam bu aa, gol olmadı lan. Gol olacağını düşünüyordum ve bu gol diyecektim. Neyse Neymar, bir şey olmaz kardeşim. Borazan suratlı Neymar. Sevdiği kız başkasına varmış. Ah Ali Cabbar. Şimdi ben bir kornerden deneyeyim mi? Hiç denemiyorum ya. Hadi gel. Ah olmadı. Tamam Mbappe, tamam Mbappe, sakin ol kardeşim. Tamam anladık. En zenci sensin, tamam.
Doydu kalp gözü.
Luis Figo'dan Neymar'a doğru. Aa, o ne, kim lan o? Osimhen ne, ne alaka Neymar amın? Ya beyler bir dakika. Yeni uyandığım gibi video çekiyorum. Beynim gerçekten çalışmıyor. Osimhen'e Neymar diyorum. Arjantin'e Brezilya diyorum. Hani yorumlarda daşak geçenlerin anasını elini öpeyim. Gel baba. Gel lan. Allah hocam.
Şimdi hadi Osimhen, tamam. Öyle bomboş abi. Zaten bir, bir bok yapamayacaklar buradan. Lan. Amın. Adam çok kötü oynuyor bu arada ya. Oğlum kendimi de öveceğim de yani adam kötü oynuyor. Ne yapacağız? Sarmıyor, sarmadı beni açıkçası bu maç. Hadi Royce'de falan. De Paul'den sert bir şut ama iki kaleyi de yala... Oğlum ben ne anlatıyorum ama. İki direği de yaladı. Ee, arkadaşlar yok ya ben ilfa... <laughs> Ya konuşasım yok oğlum, konuşamıyorum amına.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Neyse bakın görüyorsunuz zaten istatistikler ortada. Ben bu yarıdan maçı kesiyorum. Diğer yarı pardon. Şimdi maçı kesiyorum. Bir sonraki maçta görüşürüz. Bu arada aklımı da sikeyim. Dayı valla bence sen bir böyle oyun falan oynama ya. Ay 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 kırmızı yiyeceğiz. Kırmızı yemek istemiyorum. Aa kavga kavga lan. Kavga etmeyin. Amına koduklarım kavga etmeyin. Kavga etmeyin lan. <laughs> Kavga etmeyin toplar. Salah ayıp ediyorsun. Salah. No kavga no fight. Ya bu, bu başlık olabilir. Oyuncular birbirine girdi diyeceğim. Ay güzel. Yolumuzda biraz değişkenlik görmüş olabilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan geylik görebilirsiniz. Uzun top oynadığım için. Neyse artık. Elime sağlık. Sizin de gözlerinize sağlık izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bak iyi video fikirleriniz varsa yazın yoruma. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın açıklamadan. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Beğeni atmayı da unutmayın sakın.